You look lonely. I can fix that.
Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Furkan Yurttepe. Bugün Diyarbakır'ın Silvan ilçesinin bir köyündeyim ve burada terk edilmiş bir karakol var. Bugün onu göstereceğim ben size. Arkadaşlar karakolun hikayesini pek bilmiyorum. Çünkü internette bayağı bir araştırdım. Bu karakola dair hiçbir bilgi yok internette. Hani az çok tahmin edebiliyoruz ne olduğunu. 1994 civarı bizim köylüler söyledi. 1994 civarında bu hale gelmiş bu karakol. Üzücü bir olay. Şimdi bir içeri gireceğiz. Direkt içeri mi girsem? Yani pek bir şey kalmamış. Ama biz şöyle kulesi var. Şöyle içeri doğru girelim yavaştan. Ama içerisi de galiba hayvanlar falan baya baya bir pisletmiş. Kimse var mıdır acaba? Hani bayağı çamur ya. Arkadaşlar burası bu halde gerçekten çok üzücü bir durum bu. Önce sola gideyim, sonra sağda, sağ tarafı kısaymış. Önce sağ tarafa bakayım. Hep de çamur oldum ya. Su akıyor, her yer çamur. Şurası bir oda. Hani hikayesi internetin hiçbir yerinde bulamadım. Karakola dair en ufak bir şey yok. Ben bu köyde büyüdüm. Karşı köyde büyüdüm. Burası Diyarbakır Silvan ilçesinin bir köyü. Hazır gelmişken ayrıntılı göstereceğim her yeri size. Şöyle şurası bir oda.
1994 civarında olmuş bu olay. Hikayesi tam bilmiyorum. Kimse de bir şey söylemiyor açıkçası. Bilenler de söylemiyordur. Az bir şey tahmin edebiliyoruz buraya ne olduğunu. Gerçekten üzücü bir olay. Şimdi bir arkasından öteki tarafa girmeye çalışacağım. Burası hep çamur. Ben de 1,5-2 kilometre arası yürüdüm buraya gelebilmek için. Bizim köyde kar vardı ama burada bir şey yok. Arkadaşlar şöyle bir etrafı da göstereyim ben size. Bu gerçekten çok üzücü bir olay. Yıllardır ben köye gelmiyordum. Ve gelmişken <clears throat> bir video alayım dedim. Oo, hep çamura battım. Olsun ya, bir şey olmaz. Şöyle galiba insanlar buraya hayvanlarını koyuyor çünkü yerlerde hep tezek gibi. Burası banyo, tuvalet olabilir. Bakalım bir. Evet, fayanslar falan var. Burası da öyle bir şeymiş. Kimse var mıdır acaba içeride? Şuraya girsek mi? Abi hep çamur ya. Su damlatıyor, akıtıyor yukarıdan. Bu da çamur olmasına sebep oluyor. Burası mutfak gibi bir yer aslında. Evet, mutfak gibi bir yer. Hani buranın neden hiç haberi yok onu da anlamadım. Yani bir tane bile haber olmaz mı bura hakkında? YouTube'dan da araştırdım. Hiç kimse buraya gelmemiş. Çekmemiş. Haberi de yok. Hani hikayesini size anlatırım diye bir önden bir bakayım dedim. Hiçbir bilgi yok onun hakkında. Burası da galiba toplanma alanları falan. Bu Mustafa Kemal Atatürk'ün heykelinin olduğu yer. Arkadaşlar burası böyle bir yer. Hani bunun hakkında hiçbir bilgi olmaması bilmiyorum ilginç. Ben de böyle bir video çekmek istedim. Hani hikayesini az çok tahmin edebiliyoruz. Neler olduğunu az bir şey bir anlayabiliyoruz. Tahmin de edebiliyoruz. Ben şimdi telefondan da bir story çekeyim.
Küçük bir karakol. Hani bilmiyorum arkadaşlar. Tüyler diken diken. Hani 1994 yılını hatırlıyorum. Yani düşünüyorum şu an. Ben 2001'liyim, hatırlayamam. 94'leri şimdi kafamda bir canlandırıyorum. Hani burada bu olaylar olmuş. Ve işin en ilginç yanı, hani nasıl hiçbir haber olmaz, en ilginç olan yanı buranın böyle sahipsiz kalması. Arkadaşlar YouTube videom bu kadardı. Kısa bir vlog oldu. Sadece ben burayı size göstermek istemiştim. Kendinize iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.